Merhaba arkadaşlar, ikinci sunumla devam ediyorum. Burada ise kullanıcıdan iki tane sayı isteyecek ve aldığı sayıların toplamını, çarpmasını, bölmesini, yani bir nevi matematik işlemi yaptıracağız. İlk olarak Institute Studio H bizim kütüphanemiz, genelde kullanılan kütüphane bunlardır. Void fonksiyon hakkında bir void hesap hakkında bir fonksiyon oluşturdum. Ve hesap ismi verdim. Herhangi bir şey verebilirdiniz. Int sayı bir, int sayı iki, int toplam, int fark. Bunlar ise yapacağım toplama çıkarma işleminde ve for döngümüzde kullanacağız. Onları diğer aşamada anlatacağım. Printf yazdırma komutumuz. İlk olarak bir sayı giriniz, giriniz komutunu yazdıracak bize. Ve bizden bir rakam sayı isteyecek. Scanf ise verilen bilgiyi tarayacak. Tarayacak. Yüzde D ise verilen değeri hafızaya kaydedecek. Aynı şekilde tekrar bizden bir sayı isteyecek. İkinci sayı giriniz diye. Verdiğimiz değeri tarayacak ve hafızaya kaydedecek. Burada ise toplam, yani bildiğimiz matematik toplama işlemi. Sayı bir artı sayı iki. Sayı bir ile sayı iki toplayacak. Fark çıkarma işlemimiz. Sayı birden sayı ikiyi çıkartacak. Bölme işlemimiz. Sayı biri sayı ikiye bölecek. Burada çarpma işlemimiz sayı biri sayı ikiye dönecek. Burada önemli olan for döngüsü. Çoğu işlemi burada yapacağız. For döngüsü i sıfıra eşit. Yani i sıfırdan başlatacak, ta, başlatacak ta ki sayı ikiden küçük olana kadar. Sonuç, sonuca burada bir değer verdik gördüğünüz üzere. Sonuca bir dedik. Yani bir çarpı <clears throat> yani sonuca bir dedik. biri verdiğimiz sayı bir değeri kadar çarpacak. Printf bizim yazdırma komutumuz. Slash n asıkta geçmek için toplam diyecek. Say hafızadan bilgi çağıracak yüzde D yani işlem burada toplam. Bu işlemi yapacak ve ekrana yansıtacak. Fark diyor. Farka geçiyoruz. Aynı şekilde yüzde D hafızadan sayı çağırmamız için, rakam çağırmamız için virgülün sağında belli ediyoruz ve buradaki yaptığı işlemi ekrana yansıtacak. Tekrar yüzde D çarpımı hafızadan bilgi çağıracak. Virgülün sağında belirtiyoruz. Yani şuradaki yaptığı işlemi ekrana yansıtacak. Burası bu şekilde. Int main ise int main içerisine, içerisinde bir fonksiyonu çağırdığımız sürece bu kod her daima çalışacaktır. Return sıfır ise yaptığımız kodlamada herhangi bir hata olmadığını gösteriyor. Deneyelim. Run dedik.
Burada belirttiğimiz gibi bizden ilk bir sayı girecek. Bu sayıyı ben altı değerini verdim. Enter diyorum. Tekrar burada belirttiğimiz gibi hafızaya kaydetti altı rakamımızı. Kaydettikten sonra bizden ikinci rakam yazdırdı. Yani ikinci bir rakam istiyor bizden. Onu da iki verdim ben. Pardon, program çalıştığı için yazmadı. iki verdim. Verdikten sonra enter dedikten sonra sayı bir, hani enter dedikten sonra sayı bir ile sayı iki toplayacak, altı yazacak. Sayı birden sayı iki çıkartacak, ekran yazacak. Sayı bir sayı ikiye bölecek, ekran yazacak. Sayı, sayı bir sayı iki, sayı, sayı ikiyi çarpıp ekrana yazdıracak. Deneyelim. Rakamlarımızı verdik. Enter diyoruz. Pardon, kod çalıştığı için. Enter dedik. Belirttiğimiz gibi verdiğimiz sayıları ilk topladı sekiz buldu. Çıkardı dört buldu. Böldü üç buldu. Çarptı on iki vurdu. Üstüne otuz altı vurdu. Gördüğünüz üzere kodumuz çalıştı. Ve bir sonraki konuya geçelim.